Hayatta en çok sevdiğim şey kan. Venedik'ten getireceği altınların hayali yüzünden kurtuluyorsun. Siz de ölürsünüz. Ama hayatınıza karşılık...
Zengin gene amcan milyonlar bıraktı.
Evet, yalan değil. Ama parayı alamıyorum. Amcamın vasiyetnamesini kaybettim. Hangi noterden olduğunu da bilmiyorum.
Vah yavrum! Sen o martavalları git babana yuttur. 500.000 lira borçlusun bana, ne zaman ödeyeceksin?
Vasiyetnameyi bulunca.
Ya bulamazsan?
Bilmem.
Ben biliyorum. O zaman gebereceksin.
Gebereceğim.
Bırakın gitsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Niye bıraktık patron?
Sersem herifte metelik bile yok. Önce vasiyetnameyi bulalım, paraları alalım, sonra. Düşün peşine. Bu vasiyetname bulunacak, yerin dibinde de olsa bulunacak. Hadi marş!
İlacımı getirin bana! Bu kazığı senin sayende yedik. Parayı sen verdin onlara.
Bana pislik atma Abbas! Malı senin adamların teslim etti onlara. Üstelik senin sayende malı iki defa satın aldık. Sizi merakla bekliyorduk matmazel. Anlatın, söyleyin.
Matmazel değil, madam.
Ha, madam mı?
Evet, artık madam.
Vay başıma gelenler! Üste para verip Çina'yı peşkeş çektik, öyle mi? İyi mi ha? İyi. İyi mi? Ne iyisi be?